Ve şimdi Abdurrahman hesabındayız. Herkese selamlar yapayım ve karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir paket açılımıyla umarım bu videomuza başlayacağız diyoruz. Abdurrahman Icardi'yi güçlendirdi. Böyle bir kart yaptı. 4-4 99 şutlu Icardi bayağı da güzel bir kart olmuş. Yani bu kart için daha neler yapılacak? Ratingi de daha 90. Yarın bir gün muhtemelen bir Evo'lar gelir. Bu kartı da çok rahat güçlendirir diyoruz ve bakalım hesaptaki paketlerden ne alacağız hep birlikte göreceğiz. Abdurrahman'ın burada Division ödülleri de var bu arada. Hadi bakalım mega paketle başlıyoruz. Promoyla kaleci. Mine'ın arkası mı diyeceğim, yok. Herhalde promo kartı geldi. Katie Renas. Ren'den biri geliyor. Mandanda mı? Haberim yoktu bak Mandanda'nın olduğundan. 5-5 Mandanda. Doğru mu? Evet. 3, 2, 1. Gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. 83-14. Bolt geliyor. Kadın geliyor. Sağ kanat. Meat geldi. Herhalde Meat'tir. James değil gibi. Aynen. Arka saftan takımı var. Bakalım iyi bir şey alacak mıyız? Paketlerden yana şansımız iyi mi kötü mü? Şimdi göreceğiz. Ben de hesabımızda hani paket var ama çok paket yok bende. O yüzden hani paketlerimiz birleşince bizim hesabı paket açılımını yaparız muhtemelen. Ama bu hesaba bugün şov yapmak istiyoruz. 86 çarpı 2 falan da var. 83 Ederson herhalde. Sağ bek Kimmich'miş? Joshua Kimmich. Bolt olduğu için geçiyoruz ama iki tane haftanın takımı. Artı Icardi ve Morata. Griezmann da var. Bayağı farklı bir şekilde. Satabilir paket gene. Kim geliyor? Harry Maguire mı? Lan Maguire'ın pahalı mı acaba kart? Harry Maguire geldi. Ya direkt tanıdım zaten. Harry Maguire yani kart iyi gibi görünüyor ama tabii ki çok da tercih edilmeyebilir. Van Dijk daha çok tercih ediliyor. Fiyatına bakarız. Çok pahalı bir kart olmayabilir Maguire. Ama sonuçta satabilir bir kart. 100K falan galiba aynen. Özelliklerine bakalım bir. Yani dribbling bir tek düşük yere her şey yüksek aslında. Hızlanması belki oyunun bu evresinde biraz düşük kalabilir. Hani o yüzden biraz ucuz olabilir ama bence bedava iki tane oyuncu aldık. İkisi toplamda 100K'dan fazla. Bu iyi oldu. Hadi hadi hadi. 80 çarpı 20 gelsin. Bu ne abi? Walkout bile yok. Yani biraz üzücü oldu aslında walkout'ın bile olmaması. Bayağı da paket varmış. 83-10 geliyor ve hadi bakalım. FUT Birthday defans Gabriel'in arkasında geliyor. Bakalım kim geliyor Gabriel'in arkasında. Hadi. İyi bir şey ver be. Hadi iyi bir şey ver. Hadi be. Bu kim abi? Nusa. Nusa geldi. Leipzig'te Sol kanat Nusa. 88 olduğu için çok iyi olacağını zannetmiyoruz zaten. En azından farklı bir kartın gelmesi tabii ki bizi memnun etti. Yani bu takımda paket açmayı istiyorduk. Bir önceki takımda çünkü gerçekten adam akıllı şeyler alamadık. Hep aynı şeyleri aldık. Bakalım kim geliyor. Kaleci gene. Abi gene aynı adam mı geldi ya? Mandanda mı gene? Arkası varsa çok adından yenmez ama yani olmuyor, olmuyor, olmuyor. Mandanda. Abi sen hala niye bırakmadın ya? 85'li ya maşallah yani. 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. 83-14. Bir promo daha. Bugün promo günü belli oldu. MO. Arjantin. Messi değildir değil mi? Messi yok diye biliyorum çünkü. Dallas. Kral geldi. Acosta'nın arkasında bir diğer promo oyuncusu Antonio Silva. Real Madrid'li sağ bek. Aslında baktığı zaman özellikleri çok güzel. Ama boyunu bilmiyoruz. Yani 1.70'lerde falansa boyu çok tercih edilmeyebilir. Acosta 17. Acosta normalde de zaten 5 beceri galiba. Kartın hatta birkaç özellikleri böyle oluyordu Evo'da falan, bayağı iyi kart oluyordu. Antonio Silva'ya geldiğimizde defans da olabiliyor değil mi? Ama tek playstyle'ı var. Hızı falan iyi. Dribbling tarafı da bayağı güzel. Defansif farkında da 90 aslında. Kart ne kadar? 40K falan, yani çok pahalı bir kart değilmiş. Ama gene de tabii ki iki promoyu arka arkaya görmek bizim için güzel oldu. Arkasında Uysari 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. 83 çarpı 10'dan promo geliyor. İlkay galiba bu. İlkay'ın arkasına bakalım kim geliyor. Hadi. Hadi hocam. Hadi iyi bir şey ver be. Hadi be. Hadi be. Ver iyi bir şey. Ver İlkay'ın arkasına. Adam akıllı biri gelsin ya. Acosta gene. Yapma be. Yapma be. Yani Messi, küçük Messi geldi ama biraz kötü oldu bizim için. Hep aynı oyuncular gelmeye devam ediyor tabii ki. Biz de daha iyisini almak için buradayız. Alacağız mı, almayacağız mı göreceğiz. Yani promoya baktığın zaman bir herhalde 10 tane promo çekmişizdir muhtemelen. Çünkü çok fazla şey de aldık. İki tane sata birden geldi zaten kafadan. Ayrıyeten aldıklarımızda da onu bulmuştur. Muhtemelen daha da fazla alacağız. Çünkü daha hala yükseltme paketlerimiz var. Abdurrahman için iyi oyuncular çıkartmak için buradayız. Ama gelir mi bilemiyoruz tabii ki.
Bak bunlar var ya, saf para. Bayılıyorum böyle oldu mu? Yani şöyle kafadan 4.6K para geliyor. Yani çünkü walkout bile para etmiyorken paketler çok iyi. 83-10 bir promo daha geliyor. Bakalım kesimi o. Sağ orta saha Almanya Serge Gnabry'e. Bakalım. Arkası var mı? Arkası yok. Tek başına geliyor Serge Gnabry. İyi bir kart mı bilmiyorum. Haberim yok Gnabry'nin kartından. Yerden yeni bu arada Driven diye mi geçiyordu acaba? Yeni özellik. Yerden şut var. 90 hız, 91 şut. Gnabry'nin eskiden zaten hızı yüksekti. Sonra yavaş yavaş düştü ama hızlanması her zaman yüksekti. Muhtemelen bunun hızlanması 99'dur. Dribbling'i falan da iyi. Serge Gnabry'e bakacağız. Yani belki 150-200K falandır. 100K, 70K'ya falan da. Hızlanması da bayağı düşükmüş kartın. Evet, özellik olarak ne olarak gelmiş? Alçak sert şut olarak gelmiş de eskiden bildiğimiz driven shoot diye geçiyor. Eskiden çok atardık biliyorsunuz. Hatta öyle şutlar bağlıydı. Serge Gnabry tek başına geldi. Yani biraz daha hızlı güzel bir kart olsaydı daha pahalı olabilirdi muhtemelen. Şimdi devam ediyoruz. 82-10 varmış bir tane arada. Onu bir açalım. Walkout. Arnold geldi. Geçiyorum abi Arnold'u. Arnold'un pek bir gereği yok bizim için. Arkasından mid falan da geldi ama sağlık olsun diyoruz ve 3, 2, 1. Fazla söylemedik ama sabır dedik. Promo geliyor gene. Adın geliyor promodan. MO geliyor. Kimmiş ya bu? Ha, bu muhtemelen arkası var ama arkası var. Arkası var. Frankfurt'ta Ruteler'in arkasında bir Harry Maguire daha geliyor. Yani bugün promoya doyduk ama sürekli olan kartlar geliyor. Bunun gerçi satabilir almıştık, sorun değil ama Ruben Dias da var. Gabriel Arnold falan. Yani paket bayağı iyi geldi. Paketten yana şansımız iyi. Abdurrahman yani kulübüne çok fazla oyuncu doldu. Muhtemelen Apo Ronaldo'yu bitirecektir. Yani Ronaldo'yu yapmak için paketi abi dedi 9'dan önce açarsan çok iyi olur dedi. Çünkü dedi dünkü görevleri yapmadım dedi. Ben dedim hemen yani ben bilmiyordum dedim öyle bir şey olduğunu. Direkt hemen paket açmaya geçtik o yüzden. Ali arkası Jude Bellingham geliyor. Kral geldi. Jude Bellingham'ın da oyunun bedava verdiği kartı upgrade oluyor bu arada. Hatta aynı şekilde Bonmati'nin kartı da böyle upgrade oluyor. O yüzden o kartlara da eğer upgrade yapmayı düşünüyorsanız yapın diyorum ve 83-10'la Zabert deyip başlıyoruz. Promo. Osimhen bu. Osimhen'in arkasına bakalım kim geliyor. Victor Osimhen. Hadi bakalım arkasında kim geliyor? İyi bir şey gelsin. Kadroya dahil olacak bir adam gelsin. Hiç gelmeyen biri gelsin diyoruz hadi.
Bu kim ya? Hasegawa. MDO. Ya abi bu kartın statları bayağı iyi aslında da. Yani bilmiyorum. Hız konusunda bilmiyorum. Ne kadar bir şey, boyu bayağı kısa belli. Ortalama 1.67 falan gibi boyu. Yani bakacağız karta, bir bakalım. City'de olmazsa tabii ki büyük bir ekstra. Hasegawa 50K'lık 40K'lık bir kart. Yani kart özelliklerine baktığımızda da aman aman değil gibi. Çünkü hız bölümünde büyük bir eksi var diyoruz. Ve şimdi diğer pakete geçiyoruz. 83-14 açalım. Promo gelmedi. Arkasına bir 83-14 daha. Sonra 86, en sonda da sezonu açarız. En mantıklısı o olur diye düşünüyorum. İyi, duble walkout'umuz var en azından. Bakalım Rudiger'in arkasında kim geliyor? Hadi hocam ver iyi bir şey. Harry Kane. Kane iyidir. Kane iyidir. Yani en azından paketteki rating olayını bayağı bir yükselttik. 3, 2, 1. Benim için Ahşenler için geliyor hocam 83, 14. Yani promo gelmedi ama forvet Payor geliyor. Yani Payor'un arkası olabilir. Arkası yok. O yüzden geçiyoruz. Payor'un arkası olmazsa hiçbir anlamı yok. 2 Totvi tabii ki iyi. Ama Payor'un arkası olmaması bizim için bir eksi. 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. Ver bir promo. Haftanın takımı veriyor. Promo vermiyor. Sol bek. Cancelo arkasında. Bakalım kim geliyor. Hadi hocam. Cancelo'nun arkasında. Yani aynı reytingde birini getirme de. Meat mi bu? Yok, Lohman. Meat nasıl gelsin? Ama benziyor Lohman bu arada. 86 MDO bir önceki videomuzda çektiğimiz ablamız. Ve son paket, sezon paketi 3, 2, 1. Yolluyorum Apo, senin için bu. Hadi gelsin. Bu kim ya? Şaka yapıyorsun. Forvet, Arjantin. Bu hiç iyi olmadı. Bu arada tek paket değil mi? İkili değil Abdurrahman. Evet, tek paket. Barkos geldi. Bayağı bir düşük rating. Yani paket çok kötü oldu bizim için. Üzüldük diyoruz. Abdurrahman'ın paketleri duruyorsa aslında yapıp onları da açabilirim. Zaten Abdurrahman kendi yapacak, videoda açtıracaktı. 3 tane 85 üçlü, bir tane 83 10. Önce 83 10'u Robert deyip açıyoruz. Promo geldi mi? Gelmedi ama Modric'in arkası var mı yok mu? Modric'in arkası varmış. 2 tane de Totvi ile beraber gelmiş. Diğer paketleri Abdurrahman'a bırakacağım abi. O hep bana bırakıyor. Hadi bakalım 85x3 diyoruz. Kim geliyor? Volkat var. Forvet Karim Benzema geliyor. Arkası var mı Benzema'nın? Arkası var aslında. İzleyelim bakalım arkasında kim gelecek Karim Benzema'nın. İyi bir şey var mı yok mu?
Yani Beyten geldi, çok da aman aman değil ama gene hiç yoktan kendi ratinginden rating yukarıda biri gelmesi iyi oldu bizim için. Hadi bakalım 85 çarpı 3 gelsin. Abi promo ver be. İlkay geldi gene. İlkay Gündoğan. Arkası var mı İlkay'ın? Arkası var. Yani 85 çarpı 3'ten en azından arkası geliyor. Çünkü rating gerçekten iyi. Bruno Fernandes geldi ama onun arkası iyi değil. Neyse ki bir tane de en azından Totti'miz var. Teselli ödülü diyoruz ve 3, 2, 1 sabır deyip ve ne açıyoruz? Ruben Dias mı? Yok. İtalya'dan Bastoni geliyor. Bastoni'nin arkası yok. Bu biraz saçma oldu. Yani üzdü bizi. Ama sağlık olsun diyoruz. Buna şükür diyoruz. İzlemeye devam edin diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Squad Battle ödülleriyle muhtemelen pazartesi günü karşınızda olacağız diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You pray that this light will carry on. I stay until you leave me.